Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Küküjuan, yani Kürşat kardeşimiz, TikTok fenomeni olan kardeşimiz var. Dedi ki ben Reynmen'in saç modelini çok beğeniyorum.
Merhabalar.
Reynmen saç modeli istiyorum. Ben dedim kardeşim o sana olmaz. Niye? Adam yakışıklı. <laughs> Tabii ki ondan sonrasında ben dedim Reynmen'den daha güzel yaparım seni. Ama senin saçın kıvırcık. Yani dalgalı olduğu için ilk önce bir keratin botox yapmamız lazım.
Abi kıvırcık değil biliyor musun saçım? Saçım çok lanet bir şekilde. yüzde elli dalga, yüzde elli kıvırcık. Hiçbir şekilde şekil almıyor.
Karma karışık.
Çok lanet bir saçım var abi.
Evet, anlıyorum, anlayabiliyorum. Ve bunun için bazı arkadaşlar bu konuya özellikle değinmek istiyorum. Keratin botox konusunda ilk defa söyleyeceğim şeyler var. Çünkü bazı arkadaşlar elli liraya yüz liraya gidip keratin botox yaptırmaya çalışıyorlar. Ve bir ilaç var. Bu beyaz bir ilaç oluyor. Şimdi isim marka da vermek istemiyorum. Ama birçok kuaför arkadaşımız bunu kullanıyor. Ve bu üründen bize aşırı şekilde şikayet geliyor. Saçına sürüyor, saçını kazık gibi yapıyor, sertleştiriyor. Tamam, düzleştiriyor mu? Okey, düzleştiriyor. Ama saçı kazık gibi yapıyor, bayağı bir sert yapıyor. Ondan sonrasında saçta kopmalar oluyor, dökülmeler oluyor. Biz de diyoruz ki keratin botox yaptırın, orijinalini yaptırın. Ha, çok mu fiyat öğrenmek istiyorsunuz? Orijinal bir keratin botox üç yüz T L'den aşağıya değildir. Hiçbir zaman fiyat vermem normalde ama orijinal bir keratin botox üç yüz T L'den aşağıya değildir. Yani ortalama bu saç boyları, tabi saç yapısına göre de değişir. Bu saç boyunda ortalama diyorum üç yüz ila dört yüz arasında. Tabi bu saç bele gelir. Sen bana burada saç getirirsin kardeşim. Pardon kardeşim, domalttık seni ama.
Yok, yok hiç estağfurullah.
Ee, sıkıntı yok.
Hiç estağfurullah.
Ee, burada bir saç getirirsin. Bu saçın boyu olur sana bin beş yüz lira. Değişir yani. Kullanılan malzemeye göre, saçın yıpranmışlığına göre, boyalı mı değil mi vesaire vesaire vesaire. Yani ne diyoruz? Bu direkt krem şeklinde sürülen düzleştirmeleri kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyorsunuz. Saçlarınızda kopma yapıyor. Keratin botox'ta öncesinde saçı bir güzel keratin şampuanıyla yıkıyoruz.
Ben bununla alakalı bir şey söyleyebilir miyim abi? Ben ben bu hatayı bir kere düştüm biliyor musunuz?
Tabii ki söyle.
İki, ben bayağı gittim kırk beş liraya baktım, bayağı da ucuz diye gittim yaptırdım.
Nasıl yani? Evet.
Yemin ediyorum saçım böyle panayır gibi, böyle dimdik, hani böyle Sonic gibi oldu saçım. Ondan sonra abi dediğin gibi o kadar çok dökülmeler oldu ki buralar hani psikolojik olarak da çok yıprattı beni.
E ne diyorlar?
O...
Ucuz malın alıcısı çoktur.
Evet.
Yahudi ne diyor? Ucuz mal alacak kadar zengin değilim.
Alacak kadar zengin değilim.
Çünkü bir defa yaptırıyorsun, beş defa daha yaptırıyorsun. Keratin botoksu yaptır, bir defa yaptır. Hem saçın bakım görsün, tertemiz olsun, ışıl ışıl olsun ve zarar görmesin. Parasından kaçma kardeşim. Ya zaten hani saçın lüks olmasını istiyorsan, güzel olmasını istiyorsan o saçı dökmek yerine güzel kaliteli bir ürün yaptır. Bir defa yaptıracaksın bunu zaten. Bu kadar. Ben hiç kimseden bir zarar görmedim. Hani bu keratin botoksu yapıp da hiç kimsenin bir zarar gördüğünü görmedim, görmeyeceğim de.
Evet, şimdi keratinimizi sürüyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde sürdük.
Saçımın ne kadar sert olduğunu görüyorsun değil mi abi?
Saçım bayağı bir sert ve yumuşayacak. Daha güzel olacak.
Abi yemin ediyorum beni şu dertten kurtar ya.
Ve şu keratinin hani sen de daha önce yaptırmışsın, yaşamışsın. O sertleşme oluyor ya, o sertleşme diye bir şey yok.
Evet.
Saçın normal halinde.
Abi benim saçım kazık gibiydi.
İşte.
Yemin ediyorum, ciddi ciddi söylüyorum, gerçekten kazık gibiydi.
Bu artık tamamen rahatlayacak. Hiçbir şekilde de sıkıntı çekmeyeceksin de. Yumuşacık olacak saçın.
Ve bir şey söyleyeyim mi abi, çok güzel kokuyor. Neden?
Kaliteli çünkü ondan.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok güzel kokuyor.
Kaliteli şeyler güzel kokar.
Evet abi. Sen ne kadar senedir YouTube'dasın abi?
Ben kaç senedir YouTube'dayım? Bir sene.
Dur ya.
Gel gel. Heh. Ne oldu?
Motora bindim, çok canım acıyor. Kalbim acıyor.
Arada giren fragmanlar gibi değil mi? Evet, şimdi Juan'ın, e, Kürşatjuan'ın saçını bekletiyoruz. Ama seni bir streçleyeceğiz. İyice yemesi lazım saçın.
Abi yüzümü de streçler misin?
Evet, streçleyeceğim.
Gerçekten yüzümü de streçle ama.
Yüzünü de streçleyeceğim.
Abi böyle boylama sar beni.
Boynuma saracağım. Komple olduğu gibi.
Sar abi beni olduğu gibi sar.
Sarıyorum.
Sar abi.
Bir porsiyon. Baş.
Ne var abi elinde?
Baş var. Ne oldu?
Boğuldum.
Ne oldu?
Ah, boğuldum. Dur böyle kalsın abi.
Ne oldu?
Boğuldum abi, boğuldum, ölüyordum.
Tamam. Şimdi ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun abi şu an?
Bak şimdi.
Nasıl abi? Başımı okşamak nasıl?
Başını okşamak mı? Sen bir okşa bakalım.
Bir de ben okşayayım başımı.
İyi mi?
Çok iyi. Gerçekten.
Tamam o zaman. Biraz beklesin.
Şapka gibi oldu şapka.
İyice sulansın içinde, yani kremlensin. Ondan sonra <laughs> yıkayacağız.
Tamam.
Bekliyoruz. O zaman saçı düzlemeye başlayalım. Yavaş yavaş. Hiçbir şekilde zararı var mı diye sormayın, zararı yok. Aksine yararı var. Saçı yüzde doksan dokuza kadar, hatta yüzde yüze kadar dökülmesini önler.
Ve pres işlemi olmadan hiçbir şekilde keratin botox yapılmış sayılmaz. Pres olması gerekiyor. Pres çünkü saçın içine iyice ısıyı verip keratin içine iyice yüklendiği için buradaki olay zaten keratinin yüklenmesi. Bundan dolayı pres olması gerekiyor net. Yani pres yapmadan keratin botox yaptık diye bir şey yok.
Abi aynen aynı bu şekilde olmuştum işte ama bunu mesela böyle tutuyordum ya, bu şekilde böyle kalıyordu bu saçım. Hiçbir şekilde hareket etmiyor yani. Böyle sabit bir şekilde kalıyordu.
Tamam işte o kalıp gibi kalıyordu. Çünkü
Kalıp ya bildiğin hani böyle Hacı Şakir sabun var ya abi. Onu, onu saçıma sürmüş gibi yani öyleydi saçım.
yumuşacık olacak saçın.
Kapkatı. Ve bana adam bir hafta saçımı yıkatmadı.
Ben bu saçı sadece bir gün yıkamamanı istiyorum. Bir gün yıkamayacaksın sadece. Mesela buradan böyle e, evet saçı yıkamadan göndereceğiz seni. Çünkü ertesi gün saç biraz daha iyice içine işlediği için daha güzel oluyor. Sadece bir gün yıkamayacaksın.
Yok abi, diğer adam bir hafta yıkatmadı saçımı yani.
Yok hayır, bir hafta diye bir şey yok.
Biraz canım yanıyor ama değecek abi inşallah.
Değecek. Çünkü saçın iyice diplerine giriyorum ki biliyorsun ki bu kısa saç boyu olduğu için aslında biraz daha uzun olması lazım. Kısa saçlar biraz daha zorluklu oluyor. Ve bu saçla ne kadar gider diye soru soruyorsunuz. Saçın boyu buysa bu kadar düzlenir. Alttan gelen saç otomatikman kıvırcık olarak gelir. Ha, şimdi bu saçtan daha uzun bir saç olursa aşağı yukarı dört beş ay kadar gider. Ama bu saç boyundayken ortalama olarak iki buçuk üç ay gibi gider. Çünkü alttan gelen saç zaten bu kadar gelecek. E, bir sonraki ayda bu kadar gelecek. E, yarı yarıya düzleşmiş olacak. Yarı yarıya düzleşmiş olduğu zaman da alttaki kıvırcık olan saç üstteki saçı bastırdığı için olmayacak. Ama saç payı ne kadar düz oranı varsa matematiksel olarak hesapladığımız zaman dersin ki düz kısmı daha fazla, saçım daha düz. Bu. Evet arkadaşlar, keratin botoksun sonuna geldik. Artık bu saçı eve gidecek, yıkayacak, yıkadıktan sonrasında
Kullanacağım.
dümdüz kullanacaksın. Hiçbir sıkıntı da çekmeyeceksin.
Ama bir şey söyleyeyim mi abi? Çok güzel oldu biliyor musun? Ben hiç düz saç görmemiştim zamanlarda.
Ya ya hiç saçında o sertlik, mertlik olayı falan filan olmayacak. Artık bir reynmen oldu, reynmen modeli oldu yani.
Evet.
Saçın artık reynmen gibi olacak yaptığın zaman. Ve bence kesinlikle çok güzel oldu.
Gerçekten çok beğendim ya.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ne oldu Alperen'cim? Bir şey mi oldu?
Çok yakışıklısın, ona baktım.
Heh, teşekkür ederim. Benden yakışıklısın da.
Yok, Kürşat senden bahsetmiştim.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, benim ve Kükücan'ın kanalını takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bye bye.
Görüşmek üzere.